Yolculuğumuz devam edecek ama çiftçilerimize ilişkin bir haberle devam ediyoruz. Neydi? Türkiye'nin kurtuluşu üreticiden, üretmekten geçiyordu.
Bu koronavirüs dalgasına hastalıktan nedeniyle bazı imkansızlıklar, ekonomik sıkıntılar yüzünden tarlamı süremiyordum.
Belediyemizin traktörüyle zorda olan çiftçimizin tarlasını sürmekte.
Zaten ağır olan maliyetlere koronavirüs tedbirleri de eklendi. Çiftçi tarlasına gidemez oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden sonra İzmir Çiğli Belediyesi de üreticiye destek vermeye başladı.
Zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günleri atlatabilmek için sağlıklı beslenmek çok önemli. Biz Çiğli Belediyesi olarak tarımı desteklememiz gerektiğini düşündük. Ee, Sasalı ve Kaklıç bölgesindeki üreticilerimizin tarlalarını Çiğli Belediyesi'nin traktörüyle biz sürüyoruz.
Covid on dokuz tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağı olan altmış beş yaş üstü çiftçinin tarlasını belediyenin traktörleri sürmeye başladı. Sadece altmış beş yaş üstü de değil, ihtiyacı olan her çiftçiye traktör gönderdi belediye. Traktörü olup mazot alamayana da mazot desteği sağlandı.
Mazot desteği olmasa bu tarla boş kalacaktı. Hiçbir şey dikilmeyecekti. E biz de çiftçiyiz, üretmek zorundayız ama bu şey şartlarda üretmek çok zor.
Yine İzmir'de Balçova Belediyesi de üreticiye destek sağlıyor. Gelecek pazar Anneler Günü. Belediye üreticilerden aldığı çiçekleri kırk bin haneye ulaştıracak.
Sevdiklerimize kavuşamıyorsak, sarılamıyorsak bir demet çiçek gönderelim.
Anneler Günü var. Ee, biz dedik ki hem annelerimizi sevindirelim hem de çiçek üreticilerini sevindirelim.
Vallahi satışlarımız bu sene Mart'ın on beşinden yirmisinden beri yok denecek kadar az.
Adana'da da patates soğan hasadı yapıyor üretici ama endişeli. Ürünlerinin ellerinde kalmasından korkuyor, ithalatın yasaklanmasını, ihracatın serbest kalmasını talep ediyorlar.
Üretin diyorsunuz, üretiyorlar. Hem de canları pahasına, kanları pahasına üretiyorlar. O zaman bunların satımına, bunların para kazanıp tekrar önümüzdeki dönem çiftçiliğinin devamı için ihracatının açması lazım, ürününden para kazanması lazım.